Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir bu hafta Perşembe hangi ürünlerle gelecek? otuz Haziran A yüz bir kataloğunu hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada MasterChef marka düdüklü tencere var, yedi litrelik dört yüz lira. Bulaşık altlıkları gelecek on lira. Yine MasterChef marka sahanlar var, yirmi santim yüz elli lira. Mini döküm kek kalıbı çeşitleri olacak, adet fiyatı otuz beş lira. Kaymaz tabanlı mutfak halıları da geliyor arkadaşlar, yüz lira. Beliva markasından katmer ve gözleme sacı bin beş yüz elli watt gücünde üç yüz yetmiş dokuz lira. Canlı çiçeklerden salon palmiyesi olacak bu hafta otuz lira. Paşabahçe'den mantar kapaklı yağlık sirkelik ikili takım otuz iki elli. Lav'dan da dondurma kaseleri var, adet fiyatı dokuz elli. Mini döküm ürünler olacak, çeşitli tavalar ne alırsan otuz beş lira. Juno'dan kalın tabanlı terlik çeşitleri de olacak kırk lira. Soğan bıçakları geliyor on dokuz santim doksan lira. Şef bıçakları da olacak on dokuz santim yüz lira. Izgara tava çeşitleri de var arkadaşlar. Dikdörtgen kare ürünler ne alırsan iki yüz otuz lira. Manuel el rondoları altmış lira. Yine MasterChef'ten tava var yirmi altı santim çapında iki yüz elli lira. Viapot'tan orta boy güveç tencere olacak elli lira. Altılık porsiyonluk güveç seti de var arkadaşlar otuz beş lira. Silikon servis gereçleri on üç lira. MasterChef'ten karnıyarık tencere var cam kapaklı yirmi altı santim dört yüz lira. MasterChef yirmi dört santim derin tencerelerde geliyor dört yüz lira. Çok amaçlı el rendesi görseldeki tam set altmış lira. Et dövme demirleri gelecek kırk dokuz elli. Kesser marka satır gelecek kırk beş lira. Yağlık sosluk çeşitleri de var. Plastik ürünler dokuz elli. Meyve konseptli kesim panoları olacak yirmi lira. Ev tipi masat bıçak bileyiciler yirmi lira. Tek fiyat bıçak çeşitleri de geliyor. Ne alırsan yirmi dört elli. Yine MasterChef'ten ahşap kesme tahtaları olacak altmış lira. Schafer'dan da Maharet serisi sekiz parça çelik tencere seti var. Görseldeki takım dokuz yüz lira. Piknik çantaları geliyor. İzolasyonlu ürünler yirmi litre kapasiteli altmış lira. Kabartmalı kurabiye kutusu çeşitleri olacak iki buçuk litrelik otuz lira. Arkadaşlar bu arada iki yıldır İndirim Vakti YouTube kanalında sizlere sadece gerçek gününde gelecek aktüel ürünleri yayınlıyorum. Beğeni atmayı, destek olmayı lütfen unutmayın. Silikon tepsi tutacakları on beş lira. Kiwi'den Airfryer yağsız fritözler iki litre hazneli dokuz yüz lira. Plastik kapaklı kare borcamlar üç bin iki yüz cc doksan lira. Musluklu piknik termosları da gelecek altı buçuk litrelik altmış lira. Silikon nihaleler var, adet fiyatı on beş lira. Lav'dan şekerlik geliyor üç yüz otuz cc yirmi beş lira. Elastik taşıma sepetleri var kırk litre kapasiteli yetmiş beş lira. Desenli plastik ürünler de olacak, ne alırsan yirmi iki elli. Senz markasından çelik karıştırma ve saklama kabı var. Üçlü takım yüz seksen lira.
yedi yüz elli cc matara çeşitleri on bir lira. Tulu porselenden de on iki parça fincan takımı gelecek. altı fincan altı tabak, toplam fiyat yüz elli lira. Termoslar olacak otuz litre kapasiteli iki yüz lira. Buz aküsü kalıpları gelecek üç yüz mililitrelik altı lira. Kiwi'den kıyma ve salça makinesi geliyor. Maksimum bin beş yüz watt gücü var, altı yüz lira. Kilitli saklama kabı çeşitleri yirmi sekiz litrelik ürünler seksen lira. Fakir kahve mono Türk kahvesi makinesi olacak, beş yüz otuz beş watt gücü var, fiyatı dört yüz lira. Schafer'dan Toast House tost makineleri de bu hafta gelecek, bin sekiz yüz watt gücü var, dört yüz elli dokuz lira. İsatek Aras dört nokta yirmi beş metre fiber tekneler olacak bu hafta yirmi iki bin lira. Kadınlar için aksesuarlı terlikler gelecek Juno markasından otuz lira. Samsonite marka orta boy valizler de geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili ürünler, fiyatları iki bin sekiz yüz lira. Yine Juno'dan kadınlar için aksesuarlı terlikler var otuz lira. Runner'lar gelecek yüz otuz beş santim uzunluğunda kırk lira. Amerikan servisi de var ikili takım olarak kırk lira. Nakışlı mutfak peçeteleri adet fiyatı on lira. Volta V S beş Max elektrikli motosiklet gelecek, yüz bir kilometre menzili var, fiyatı da otuz beş bin lira. Çift kişilik yatak örtüleri olacak yüz doksan dokuz lira. Kaymaz tabanlı yolluklar olacak seksen lira. Çift kişilik nevresim takımları da gelecek iki yüz kırk dokuz lira. Fakir Egzetrim saç sakal kesme makineleri yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den elektrikli bıçak bileme makineleri var yüz otuz dokuz lira. Schafer Chef Mix el blender seti de gelecek ürünler arasında dört yüz lira. Silken Blue'dan kadınlar için fitilli slipler ikili takım olarak yirmi beş lira. Silken Blue'dan fitilli baskılı slipler var üç on bir yaş arası için. Üçlü takım otuz lira. Fitilli büstiyerler de gelecek seksen seksen beş beden elli lira. Kadınlar için dantelli takımlarda olacak small'dan X large bedene kadar var elli lira. Philips'ten altmış beş inç yüz altmış dört ekran dört K Ultra H D L E D Smart televizyonlar on iki bin lira. Toshiba'dan da elli beş inç Ultra H D Android televizyonlar var yüz otuz dokuz ekran yedi bin lira. Toshiba'dan otuz iki inç seksen ekran uydulu H D Smart T V'ler üç bin yüz lira. High Level'dan da kırk üç inç Full H D Android Smart L E D T V üç bin beş yüz lira. Singer'den overlock makineleri olacak iki bin lira. Sarex Fiona saç kurutma makineleri var iki yüz lira. Lüks katlanabilir plaj ve piknik sandalyeleri yüz otuz lira. Bahçe ve plaj için de şemsiyeler gelecek iki yüz doksan dokuz lira.
Emaye mangal var arkadaşlar, altmışlık ürün yüz on dokuz lira. Polo Smart yüz temizleme seti olacak otuz beş lira. Aprilla'dan şarjlı saç ve sakal düzeltme makineleri yüz yirmi dokuz lira. Q C A'den Bluetooth kulaklıklar olacak yüz doksan dokuz lira. Realme markasından cep telefonları üç bin lira. Philips'ten mikrofonlu kulak içi kulaklıklar yetmiş lira. Philips'ten L E D ampul de gelecek on sekiz lira. Elite L E D marka uzaktan kumandalı L E D ampuller var otuz sekiz lira. Flavel No Frost buzdolapları üç yüz on üç litre beş bin üç yüz lira. Flavel'den yedi kilogram çamaşır makineleri üç bin beş yüz lira. S G'den de altı programlı bulaşık makineleri olacak üç bin sekiz yüz lira. Regal derin dondurucular var üç çekmeceli yüz on iki litre iki bin üç yüz lira. Klima ve koku giderici spreyler var yirmi iki lira. Lastik tamir kitleri olacak dört yüz mililitrelik otuz lira. Çiçekli toka çeşitleri de var, adet fiyatı beş lira. Sherlock Holmes kitapları var sekiz lira. Çok tatlı çok havalı serisi kitapları adet fiyatı sekiz lira. Resimli hikaye kitapları gelecek sekiz lira. Kukuli lisanslı çim adamlar beş lira. Stanley ürünleri de olacak bu hafta. Kulplu termoslar var bir litre altı yüz yirmi dokuz lira. Kulplu termoslar bir nokta dokuz litre yedi yüz doksan dokuz lira. Seyahat bardakları da Stanley'den üç yüz elli mililitrelik üç yüz kırk dokuz lira. Yine Stanley'den kulplu termos bardak var üç yüz elli mililitrelik üç yüz lira. Stanley'den termos mataralar bir litrelik ürünler dört yüz yirmi dokuz lira. Stanley termos dört yüz yetmiş mililitrelik beş yüz yirmi dokuz lira. Stanley'den çelik tava seti de gelecek. Görseldeki tam set yedi yüz yirmi dokuz lira. Yine Stanley'den taşınabilir soğutucu çantalar sekiz nokta altı litrelik dokuz yüz yirmi dokuz lira. A yüz bir bu şekilde arkadaşlar. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.